Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Mart 2018 burç yorumlarıyla karşınızdayım. Hareketli bir Mart, Merkür Retrosu var bu ay, iki tane dolunayımız var, Balık burcunda yeni ayımız var. Şimdi bu enerjilere baktığımızda öncelikle haritanızın en tepe noktasında, kariyer alanında gerçekleşen bir dolunay dikkat çekiyor 2 Mart'ta. Balık yıldızları dikkat çekiyor yuva ve yaşam alanınıza. Demek ki ailevi konular, eviniz, evdeki huzurunuz, iş, iş yapış şekliniz, kariyeriniz, kariyerdeki hedefleriniz bu anlamda ön planda aya başlarken. Ve ayın 17'sinde gerçekleşecek yeni ay ise eve bir belki eşya alma, aileyle ilgili bir takım konular, evde bir takım yenilikler, düzenlemeleri tetikleyebilir, bunları anlatabilir. Baktığımızda bu ay özellikle kariyer göstergeniz Merkür'ün retro pozisyonda olması, iş konuları, kariyer konuları, hedefleriniz konusunda da bir kafanıza bir takım soru işaretlerinin ya da bir kafanıza bir düşüncenin olabileceğini düşündürebilir. Çünkü Merkür 22 Mart ve 16 Nisan tarihleri arasında Koç burcunda yapacak retrosunu. Baktığımızda burcunuzu aslında çok da güzel destekler Koç yıldızları. Merkür kariyer göstergeniz, Merkür'ün retro pozisyonda olması kariyerle ilgili konuların şu anda ön planda olabileceğini düşündürüyor. Yani baktığımızda aklınızda biraz kariyer, gelecek, hedefler var. Kiminiz bir takım hobiler, bir takım ilgi alanları geliştiriyorsunuz. Belki geçmişte fırsat bulamadığınız bir şeye başlıyorsunuz. Bu da son derece mümkün. Şimdi Balık burcundaki enerjiyle başlıyoruz aya. Yuvanız hareketli bu anlamda. Ve ayın 6'sında Merkür'ün, ayın 7'sinde Venüs'ün ve ayın 20'sinde Güneş'in Koç burcuna gelişiyle birlikte aşk, hobiler ve benzeri konular, hani böyle keyifli şeyler başlıyor aslında sizler için. Koç burcunuzu çok güzel destekler ama dediğim gibi Merkür Retrosu da aşka biraz dikkat dedirtiyor açıkçası. Biraz böyle ilişkilerinizi gözden geçirmeniz dikkat çekebilir. Aşk önemli. Nelerden keyif alıyorsunuz? Biraz bunları da düşüneceksiniz aslında. Şimdi bu ay aslında sevgili yaylar, finans ve para çok önemli sizler için. Şimdi Mars burcunuzda aya başlarken ayın özellikle 17'si itibariyle Mars'ın Oğlak burcuna geçtiğini görüyoruz. Para eviniz Oğlak. Koç yıldızları çok güzel ama hobileriniz, keyifli konular, aşk vesaire tüm bunlar ön planda. Burcunuzu tabii ki çok güzel destekliyor. Ama Oğlak burcuna geçiş yapan gezegenler de Koç burcundaki gezegenlerle biraz baskıya açık. Bu durumda aşkta rekabet ve veya yanlış anlaşılmalar ön planda olabilir. Biraz böyle bütçe, masraf ön planda, parayla ilgili bir takım harcamalarınız, beklenmedik sürpriz giderleriniz ön planda olabilir. Bu anlamda hani belki de keyif aldığınız bir şeye bir bütçe ayırıyorsunuz, biraz sıkışıyorsunuz, bir borç altına giriyorsunuz belki de, tüm bunlar da olabilir açıkçası.
Ayı kapatırken Terazi burcunda bir dolunayımız olacak. Yine bu dolunaya baktığımızda sosyal çevre ilişkilerinizi anlatan alanda sosyal misiniz? Evet, hareket mi var? Sosyal çevrede hareketlilikler de var. Ama yine söylüyorum, bu dolunayda Satürn ve Mars kombinasyonunu tetikleyecek. Bu da finans ve para konularını çok ön plana getirecek gibi duruyor sizler için. Yani biraz bütçeyi planlı yönetmeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizler için. Sağlıklı ve huzurlu bir ay diliyorum. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.